Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Kampanyalardan ve fırsatlardan en kısa sürede bilgi sahibi olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. Videomu beğenerek kanalıma destek vermeyi de unutmayın lütfen. Abone olan ve destek veren herkese teşekkürler. Videoda paylaşılan ürünler, BİM'de satılan ürünle benzer yapıdadır. Yaz aylarının yaklaşmasıyla birlikte güneş ışınlarından korunmak için güneşlik kullanımı da artıyor. BİM, yedi Haziran Cuma günü, bu yaz için AUTO WARE markalı makaralı güneşliği yüz yetmiş dokuz T L fiyattan satışa çıkarıyor. Üstelik peşin fiyatına altı taksit avantajı da bulunmaktadır. Güneş ışınlarının yol açtığı ısı ve parlama, konforunuzu bozabilir ve sürüş güvenliğinizi tehlikeye atabilir. AUTO WARE makaralı güneşlik, bu sorunun çözümü için ideal bir ürün. Makaralı sistemi ile kolayca açılıp kapanabilen güneşlik, araç camına vantuz ile kolayca monte edilebilir. Güneş ışınlarının yüzde doksan dokuzunu engelleyerek, aracınızın içini serin ve gölgeli tutmaya yardımcı olur. Makaralı sistemi sayesinde güneşliği kolayca açıp kapatabilirsiniz. Bu sayede, güneş ışınlarının yoğun olduğu durumlarda gölgelenebilir, güneş ışınlarının daha az olduğu durumlarda ise güneş ışığından faydalanabilirsiniz. Güneşlik, vantuzlu montaj sistemi sayesinde araç camına kolayca monte edilebilir. Herhangi bir alet veya tornavida kullanmadan güneşliği takabilir ve sökebilirsiniz. Güneşlik, güneş ışınlarının yüzde doksan dokuzunu engelleyerek aracınızın içini serin ve gölgeli tutmaya yardımcı olur. Bu sayede, klima kullanımını azaltarak yakıt tasarrufu yapabilirsiniz. Güneş ışınlarının engellenmesi, aracınızın iç havasının serin kalmasına yardımcı olur. Bu sayede, özellikle yaz aylarında daha konforlu bir sürüş deneyimi yaşayabilirsiniz. AUTO WARE makaralı güneşlik, sunduğu tüm avantajların yanında oldukça uygun fiyatlı bir üründür. yüz yetmiş dokuz T L fiyatı ile bütçenizi zorlamadan güneş ışınlarından korunabilir ve aracınızın iç havasını serin tutabilirsiniz. Kolay kullanımı, güneş ışınlarını engelleme özelliği ve uygun fiyatı ile öne çıkan ürün, yaz aylarında araç kullanımı konforunu artırıyor.